Arkadaşlar merhaba. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz. Evet, Çin'den sipariş etmiş olduğum bir parlatma diski var arkadaşlar. Onu sizinle beraber açmak istedim. Gördüğünüz gibi paketim yeni geldi. Şöyle göstereyim ben size. Evet, Çince yazılar yazıyor. Bu parlatma diski arkadaşlar normalde taşçıların çok kullandığı bir disktir ve bu disk bakırdan oluşuyor arkadaşlar. Yani bakırdan yapılma bir parlatma diski arkadaşlar bu. Bakalım içinden gerçekten Çin'den sipariş ettiğim disk geldi mi? Bakır mı? Onu görmek istiyorum ve sizinle beraber açmak istiyorum arkadaşlar onu. Şöyle bir kameramda bakalım gerçekten içinde bakırdan yapılma parlatma diski çıkacak mı? Hep beraber görelim. Şöyle bakıyorum. Çok güzel paketlenmiş. Karton ve streç folyo ile sarılmış. Evet, paketlenmiş. Çok güzel ancak evet şununla şöyle açabilirim. Evet, merak ediyorum. Ha, şu köşesinden gördüm bakın. Görüyor musunuz bakır? Evet, bu diski daha sonra test edeceğim. Taş keseceğim ve parlatmasını bu diskle yapacağım. Normalde daha önce 3000'lik diskle parlatma yapıyordum arkadaşlar. Ancak bundan sonra bu diskle parlatma işlemini yapacağım. Ve dediğim gibi her taşçının kullandığı bir disk Türkiye'de bulunmuyor. İnternette Çin firmaları var. Artık onlara bir şekilde güvenip, güven meselesi tabii ki. Çünkü kargo aslında şeye de takılabiliyor, gübreye de takılabiliyor. Ancak evet, görüyorsunuz. Kartondan çıkardık. Diskimiz bu arkadaşlar. Bakırdan. Ancak o kadar güzel paketlenmiş ki çak diskimiz de yani bu streç folyoyla sarılmış. Herhangi bir çizilme olmasın diye, darbe almasın diye. Gerçekten yani kazıklanmadık <laughs> tabiri caizse. Evet, parlatma diskimiz bu. Görüyorsunuz. Taşlarımızı bu disk ile parlatacağız. Bakırdan yapılma arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ancak tabii ki test edeceğiz. Testten sonrası artık belli olacak. Testi yaptıktan sonra şöyle inceleme yapayım. Kenarlarına falan bakayım.
Evet, diskimiz çok güzel görünüyor. İnşallah parlatmayı da umut ettiğim gibi yapar. Evet sevgili arkadaşlar, farklı bir videoyla tekrardan karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.